Ben Nesrin Arslan Görür. Bugün sizlerle gaçguç yapacağız. Ardahan ve bölgeye ait bir kaz ürünü gaçguç. Gaçguç'un içinde kanatları var, boynu var, taşlığı var ve yüreği var. Kazın sakatatları yani yüreği var bir de. Sakatatları çok lezzetli bir yemek. Gaçguç uzun yıllardır yapıla gelen bir yemek. Aralık ayında ilk karı yedikten sonra kaz kesiliyor. Kesildikten sonra gaçguç kısmı yakın akrabalarla, eşle, dostla, özellikle işte kazı kesen, yolan kişilerle birlikte pişirilip yeniliyormuş. Evet, gaçguçumuzu tencereye alıyoruz. İçine üzerine geçecek kadar su ilave ediyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Zaten tuzlanmış olduğu için tuz ilave etmemize gerek yok. Bunu şimdi böyle kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi çekti. Şimdi bunun içine biraz kaz yağı koyarak bir de soğan ilavesiyle kavuracağız birazcık. Sonra yemeğe hazır olacak. Daha önceden erittiğimiz kaz yağımız. Kaz yağı da biliyorsunuz bronşite, boğaz hastalıklarına ve ağrılara çok iyi gelen bir yağ. Bu nedenle bu bölgede kullanılıyor. Ve içine soğanımızı da koyuyoruz. Birçoğuna göre kazdan daha lezzetli. Ben de aynı fikirdeyim.